Dördüncü bölümden selamlar diyorum. En son şehrime gelmiştim. Şehrimde bir tane antik ürünü teslim ettim heykeline. Sahibine diyeyim. Sahibi biraz şey gibi. Öncelik hedefim biraz bu bölgeyi keşfetmek olacak. Bu bölge derken şehirden bahsetmiyorum. Direkt olarak MossWood'u keşfetmek olacak. Bunları zaten yaparız. Bunlar zaten kolay şeyler. Artık bir plana bağlı gitmeyi bıraktım. Normalde nasıl yapıyorsam öyle yapacağım. Şehrin içine dalacağım biraz. Para toplarım belki. Ya da direkt soru işaretlerine gideyim ya. Aynen yerleri keşfedeyim. Yerlere göre hareket ederim. Belki bazı özel rünler buluruz. Hatta ağaçları keşfetmem lazım benim burada. Skill point verecekler çünkü. Burada var mı bir şeyler? Beni etkileyecek bir şeyler yokmuş. Kaç tane var? İki tane. Bayağı da param var. Benim o zaman bir tane daha hırsız bulmam lazım. Rakun bulmam lazım. Pardon, hırsız dedim. Ayıp diye bir şey var sonuçta. O sis oradan geliyor da yanlış yerden geliyor ya. Bakalım neresi varmış. Hem yolda belki bazı obeliskler buluruz. Aa, hiç olmayan yerlere gidiyorum bak sen. Bak sen benim cesurete. Bak sen benim cesuretto. Benim kayıt neredeydi? Eve ışınlanma kaydı. Hadi ya, yol çok uzun. Orada görüşeceğiz muhtemelen, yolda başka bir şey yoksa. Çok havalı durmuyor mu ya? İnanılmaz havalı duruyor ya. Aa, ses geldi. Burada bir yerde şey var. Wisp var. Bu ses o ses. Bu ses garanti o ses. Wisp nerede? Şöyle bir yer buldum. Burada biri oturup ayağını mı koyuyormuş yoksa belli bir açıdan bakınca geyik tahtına mı benziyormuş? Wisp yeri burası, biliyorsun zaten. Hop, bastırdım. Bir yerden fırlayacak şimdi herhalde. Aa! Aa! Ha, yukarıda da bir şey var. Ben oraya normalde atlarım ki zaten. Atlayamıyormuşum işte, anladın mı? Atlayacağım şimdi, bekle. Şu basınç plakası da bambaşka bir şey. Bazen bunlardan iyi şeyler çıkamayabiliyor. Dikkatli olmak lazım. Aynen öyle. Bunu bastırınca da Wisp'im fırladı. Güzel. Bir tane Wisp lazımdı. Ama geriye gitme. Ben zaten oradan geldim. Geriye gitme. Ay, gitme geriye. Sırasına göre gitmiyorum. Sonra adam beni zaten gittiğim yere geri gönderiyor.
Hızlıca alacağım, geçeceğim. Aldım, beni mezarlığa getirdi çok. Az önce üzerinden geçtim buranın da. Çok önemli bir yer değildi yani. Geri yoluma gideyim de orası muhtemelen Veligate ya. Wheelgate. Veligate tutturdum. Yok, değilmiş. Gidiyorum şimdi. Yeni OBS ayarları deniyorum bu arada. İlk videolarım olduğu için hiçbir şey bilmiyorum konu hakkında. Deneme yanılma yoluyla. Aa. Doğu Ağaç Tepesi köyüne geldik. İnşallah doğru demişimdir. Mini bir parkurumuz var. Bir parkur yapacağız. Ben 15 yıllar eskisiyim. Aa, burada bir tane daha wisp var. Gerek var mı? Gerek yok. 3'ü doldurdum zaten. Bu arada bundan sonra vereceğim skill pointler sırasıyla söyleyemedim ya. İki şeye aynı anda odaklanamıyorum. Buradan güzel bir şey çıksın. Mana point'e vereceğim genelde. Ne geldi? Göz rengi geldi. Çift göz. Biri bir göz, biri bir göz. Van tilkisi oluyoruz. Yani farkı hissetmeyeceğim ama sırf merak edilir diye yapacağım. Bak zaten benim göz rengim çok güzel bir kızıl ama hiç hissetmiyorum. Şöyle oluyor yani. Yeryüzü ve orman. Sırf konsept güzel diye taktım. Buranın olayı bu kadardı. Paramızı aldık. Skinimizi aldık, gidiyoruz. Yeni obeliskler keşfedeceğim şimdi. Çünkü yeni yerlerin açılması lazım. Böyle bir sağa sola bakarsam göreceğim zaten. Başka soru işareti var mı gerçi? Var. Şurada bir yer var. Hadi şuraya. Şuraya gidelim. Yani güzel yerleri geziyoruz da şu git gelişi bayağı yoruyor ya. Ürün vardı, o burada mı? O bir dahaki yerde herhalde. Onu alırsam çok rahatlayacağım. Iona var. Iona varsa bir bok var. Yani bir olay var. Bakalım ne gösteriyor bize. Şu tarafta bir tane obelisk, bir tane de mağara var diyor. Obeliske gittim zaten. Tamam, açmışım orayı. Bu tarafta da köyler var diyor. Ben köylere gidiyorum. Kuşun da tutuş süresini artırabiliyorsun da.
Şu an için en gereksiz gördüğüm o. Hedefim nerede? Hedefimi kaybettim. Aa, ağaç. Tamam, güzel. Ağacı hemen canlandıralım. Buradan skill point'imiz gelsin. Önceki 2 müydü 3 müydü? Her bölgede bir bir artıyor. İnternette bazı rehberler var bu. Bazı değil, bir tane var. Bu ağaçların nerede olduğunu falan gösteriyor. Yani bence oyunun keyfini kaçırmıyor. O yüzden kullanılabilir. Ağaçlar hatta bazı skill pointlerin de nerede olduğunu gösteriyor. Keyifli olabilir yani. Bence oyunun keyfini kaçırmıyor. Eğer denk gelirseniz kullanabilirsiniz. Hatta tat katıyor diyebilirim. 3 tane herhalde. 4. olmasın lütfen. Tamam, 4. yok, güzel. Bu arada ağaca yeni animasyon gelmiş. Böyle değildi bu. Bazı hop skill point'im geldi. Daha mı yeşil oluyor? Bana mı öyle geldi? Önceden bu kadar yeşil olmuyordu ağacın çevresi. Bak yine en sonuna gördüm. Evet, aynı. Ağaçların yanında hep aynı yazıt var. Bu kadar düşünülmüş bir oyuna bu kadar düşünmeden yaklaşmak acaba yani yapımcılarına hakaret midir? Biz 3 tane yeterli. Spirit enerji lazım. Gelsin. Ben mana diyorum da ruh enerjisiymiş. Yerso. Yersen. Hadi obelisk. Çık karşıma bir anda. Bir anda. Buradan geçiş vardır ya. Ne zorluyorsun? Dolaşsana etrafından. Artık gördüğüm vispleri de alabileceğim. Çünkü üstümde yer kalmadı. Yer kaldı, bayağı kaldı. Bir obelisk bulsam da keyfimiz yerine gelse. Param da çok harcamak istiyorum ya. Yerlere de şimdi bakmak istemiyorum. Sen de bak. Göremezsem yorumda söyle. Söylemezsen ayıp olur. Aa! Denk geldim bir anda. Wildwood Lodge. Bunu çeviremeyeceğim. Ha. Buranın olayı başka. Burayı not alıyoruz kardeşim. Çiçekli miçekli, kırmızı kırmızı. Öyle de profesyonel oyuncuyumdur. Not alarak gidiyorum. Yok mu ya bir obelisk? Buraya tırmanacağım. Çok yüksek olduğu için. MossWood Spribe diye bir yermiş burası zaten. Burası bir yermiş zaten. Obelisk var mı? Tepede. Oo!
Burada anlamadığım dilde bir şey yazıyor. Orada köy var. Oradan geliyorum muhtemelen ben. Bakayım. Oradan geliyorum, evet. Tepede de obelisk var diyor. Hadi çıkalım. Hiç böyle hatırlamıyorum ben durumu. İki iyona birden var. Ne diyorsun sen? <laughs> Yoksa yaşım çok mu büyük bu oyunu oynamak için benim? <laughs> Bazen <laughs> bazen de bunu düşünüyorum. Daha çıkacağız mı? Hadi bakayım. Nerede senin şeyin? Aa, egzantrik yapmışlar. Burada herhalde. Aynen. 100 lira. 100 Türk lirası. Hadi bakayım. Oh. Bayağı bir yer açıldı ama bakmadan önce bir sağa sola bakayım, yeni obelisk bulacağım. Oraya gideceğim. Ondan sonra. Bu arada bazı şeyler görünmüyor. Her şey var diye bir şey yok. Ne var, bu kadar tepeye çıktım. Skill point olsun lütfen. Aa yok, rün varmış. Ne rünü bu? Wisp Seeker rün. Ha, Wisp arama rün. Dünyanın en gereksiz rünü ama. Hadi takayım. Hangisine takılacak? Yenilik olsun diye. Tamam, buna takılır ya. Sense Wisp. Wisp'leri hissediyorum. Kuyruğum parlıyor Wisp görünce etrafta. Şaka gibi ama işte gerçek. Ne yapacaksın? Bak kuyruğumu görüyor musun? <laughs> Çok yakınında bir Wisp var diyor. Ne varmış burada ya? Aa. Hırsız neyi? Hırsız bir şey var burada. Bana faydası ne bunun? İyona gördük. Bana faydası ne bunun? Puzzle'ı mazılı bir şey var mı? Çözelim hemen. Hah, rakun. Yeni bir rakun grotto. Nasıl parlıyor görüyor musun? Bak bak. İçeri ok işareti var. <laughs> Yerlerde wisp var ama kuyruğum yine parlıyor.
Drakunların ateşinde yanmıyorsun ama yandığın ateşler var. Aynı ben buraya gelmiştim. Evin anahtarını alayım bari. Chestnut, soft brown. Yok ya, müsriflik olur ya. Gerek yok ona. Burada kocaman yazıyor ya. Kocaman yazıyor. Ne yazıyor önce bir oraya bakayım ben. Neymiş bu? Şaka yapıyorsun sen. Nesin sen? Bu mu? Buranın olayı sadece bu mu? Gerçekten mi? Geldim geleceğim yere. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlıyorum herhalde çünkü bomboş dönüyorum şu an. Ortadan mı atlayacağım içeri? Ha, bu muymuş? Buradan da girişi var. MossWood Vaults. Kaç istiyor? Sorkuş. Hadi gireyim ya. İki tane wisp istiyor açmak için. Veremem beyefendi. Gezeceğim biraz. Benim iyi. <clears throat> Hayvanca benim çok iyi. Geliştirdik bayağı. Aa! Duydun mu sesi? Şey düşüyor. Meteor düşüyor. Nereye düştü? Aynen öyle. Buraya ve yakınlarına düşmüş olması lazım. Başka nereye düştü? 4 tane düştü, duydum. Abi diğerleri nereye düştü ya? Çok nadir bir olaydı bu ya. İşaretlediğim soru işaretinden devam edeceğim. Bulamadım düşen meteorları. Burası neymiş? Yeni bir yer gibi gözüküyor. Yine atlamalı bir yer. Aa. Diğeri doydu. Burası Batı Ağaçbaşı Köyü. Yukarıda ne var? Bir şey yok. Değil mi? Merdivenden bir an çıkabiliyorum zannettim. Bir chest mevcut. O ne ya orada kırmızı şey? Ona şimdi gidip bakacağım. Bakacağım şimdi. Aa, skin varmış. Göz rengi yine. Toprak ve su diye. Hatırladım bu arada o kırmızı şeyin ne olduğunu. Bakarız birazdan. Hatta gideyim çözeyim ya o bulmacayı. Hazır tek bir tane şey kalmışken. Wisp'im kalmışken. Bu neymiş? Burada bir tane. Aa, Wisp varmış. İyi olur. Hop.
Şu bir. Şu iki. Çıktı şuradan. Kaçtı. Kaçmasa yakalayacaktım da orada. Aynen ilk bölümde söylediğim şey geçerli bu arada. Wisp'ler desene hiçbir şey bulamazsan yine bir yere götürüyorlar. Getirdi mesela beni buraya. Bu şu an biraz zor olacak. 2 tane 3 tane var değil mi bir de? Ama hadi yapayım ya. İteleyeceğiz. Şu torn gibi çarptığım dikenler var ya, onun gibi. Onlardan ziyade sis gibi. Nasıl o sisin içine girince benim canım gidiyor. Bunlarda da gidiyor işte canım. Enerjim biterse canımdan gitmeye başlayacak. Bu arada enerji miktarımı üstümdeki dövmenin parlaklığından görebilirsin. Enerjim arttıkça dövmelerim de artıyor. Belirginleşiyor diyeyim ben daha doğrusu. Tamam, bu oldu. Diğeri de aktifleşti. Üçüncüyü yapayım. Keşke daha fazla ekstradan böyle boynuz gibi şeyler eklenseydi. Diğerlerinin hepsi dövme. Hiç boynuz gibi bir şey eklenmiyor. Tamam. Aynen ortadan Wisp çıkardı. Ekstra bir olayı olmadı. O Wisp de beni bir yere götürür muhtemelen. Takip edeyim. Götüreceği yeri de şu an az çok tahmin edebiliyorum. <laughs> Yani eşek değilse buraya götürecek. <laughs> Ama alırsam götürmeden çok daha hiç uğraşmam. Şurayı kontrol edeyim. Ortada minik bir adacık var. Orayı yüzeceğim. Koto Lake'i, Koto Gölü. Ya bu oyunun yüzme mekaniği çok yoruyor beni. Aşırı yavaş yüzüyor. Hızlı yüzmek için bir ürün var. O da tatmin etmiyor yani. Onu takacağım yere çok daha güzel ürünler takabiliyorum. Hadi yüzeyim oraya kadar. Oradan atlayacağım herhalde bir yere ha. Bir tane lore var. Bir lore yoktur ya sadece. Herhalde. Ekstra bir şey daha vardır. Şu ağacı koyduysa adam bir yere götürüyordur.
Meğer geyik chest'i varmış. Skill point varmış ya. Ne kadar önemli ya. Kafayı yersin. Yine aynısına vereceğim. Ekstra spirit enerji versin. Gerekiyor çünkü. Oradan bir kanal daha açıldı ama şu an bezi mezi ne güzel koymuşlar. Ne kadar güzel düşünmüşler ya. Sofra <laughs> sermişler yere. <laughs> Geldim mi ben soru işaretine? Gelmişim. Foxleaf Outpost. Aa. <laughs> Heh, buldum bu arada şey. Onu gidip alacağım. Bu karşı ada Tilki Adası. Orası Tilki Adası. Buradan da tilkileri gözetliyorlar. <laughs> Geleceğim şimdi oraya tırmanacağım. Orada bir şeyler vardı. Hadi doğru atla. Güzel. Param var sadece. Arada iyi de. İnsan bir şeyler bekliyor ya. Erzak merzak. Akşama kadar sonuçta tilki gözetliyorsun orada. Bu adamlar gemi işini yapıyor mu ya? Varlar çünkü bayağı. En çok burada var. Bir tane daha lore bulduk. Lady Amara hakkında bir şeyler yazıyordu, hiç okumadığım. Orada da obelisk var, görüyor musun? Ama oraya işte varamıyoruz şu an. Aa, Düşme efektimi kısmam lazım herhalde. Çok düşüyorum düşünce. Tamam. Nereden aktif oluyorsun? Buna da bir olay yapmayın ya. Buna da gerek yok ya. Diyorum ama olunca da hoşuma gidiyor. Nereleri açacak acaba bana? Atlıya atlaya bir yana daha geldi. Ne var burada? Aa, bir kamp daha var. İşaretini çizmişler. Namussuzlar. Ama bu onların işareti değil, bu başka bir işaret. Bir de para getirmişler yanlarında. Ekstra bir şey var mı? Herhalde yok. Ölü bazı bedenler var. Onlarla işim yok. Eve gideyim. Evin orada belki bir tane vardır, açayım. Sonra dönerim geri. Havanın şartları tamamen yerlere göre değişiyor. Bölgelere göre değişiyor. Eve geldim bu arada. Tamamen bölgelere göre değişiyor havanın şartları.
Evin girişi burası değil. Tamam, vardım gibi. Heh, şurada. Anahtarını almıştım diye hazır duruyor. Yakalım bütün meşaleleri. Yanmayan varsa yansın. Burası benim şahsına münhasır odam. Burada bir uyuma yeri vardı. Heh, uyuyacağım orada birazdan. Aktif hale gelsin. Gerçi gerek var mı? Yok ya. Çok da gerek yok. Her tarafına bakalım evin. Tilkim var burada. Bu tilki arkadaşa paramı vereceğim. Yinin üstünü vereceğim. Gerek yok. Ölürüm falan. Hatta şöyle bir rakamlarımı sağlayacağım. Orası benim şahsi kasam. Burada ne var? Ha, burada da arkadaşım evlerde de birer portal var. Burada yok. Diğer tarafta var herhalde. Aynen, burada yok. Burada ne? Burası niye var o zaman? Gezeyim niye var ya? Dekoro. Karanlık da çok karanlık. Burası mıydı? Burası ne? Şu arkadaş para veriyor işte böyle ara sıra. Neye göre veriyor, niye veriyor hiçbir fikrim yok. Gördün mü attığı külçeyi? Kristal attı bana. Şimdi onu da yatıracağım bankaya. Heh. Bak, evin bir kısmını da 250'ye açıyorsun. Hiç gerek yok. Sadece sükse için açıyorum. Şu an için gerek yok diyeyim. Evin içinde de bir portalın oluyor. Yükseğe bakar mısın? Aslında gerek var ya, şimdi gerek yok diyorum da. Şöyle göstereceğim. Bir portal burada. Öbür portalın uzaklığına bakar mısın? Normalde şurada portal. İstersen direkt buraya da ışınlanabilirsin. Aslında gerekliymiş ya. Boş konuşuyormuşum. Tamam. Şimdi kullanmayacağım ama hatta yok, gerek kalmadı aynen. Kullanmayacağım şu an.
Evimde de her şeyi keşfettim. Parayı da yatırıp çıkacağım şimdi. Neredeydi o küçük? Uyumaya gerek yok artık, her taraf portal dolu. Küçük hayvan neredeydi? Onu arıyorum. Burada mıydı? Buradaydı. Yok. Geri çekiyorum. Yatır. Güzel ya, bayağı oldu. Ben ilk oyunu çok mu kötü oynadım ya? Şu an çok güzel param oldu. Sanki hiçbir şeye ihtiyacım yokmuş gibi. Neyse. Sıkayım buradan. Bu arada en başta belirlediğim bazı özellikler vardı tilki için. Onlar değişebiliyor. Evlerde bir ayna oluyor. Burada değil. Heh, burada. Tıkladığın zaman tilkinin bu özelliklerini değiştirebiliyorsun. Yani böyle yapabiliyorsun falan. Ama ben memnunum. Kilomdan memnunum. Havalı da bir atlama çıkışı var. Hop. Aynen öyle. Merkezin... Aa! Buradaki obeliski açmamışım ya. Hadi gideyim açayım da. Güzel. Aktive et. Nereler açıldı? Benim görmediğim bir yer var mı? Vaa. Çok da yokmuş da. Şu sahil kenarını bir gezmek istiyorum. Sahil kenarını bir gezip geleceğim. Sahilin o kısmını gezdim zaten. Orada rakun var bir tane. Grotto var. Bu arada oyunda kırdığın çömlekler çok geç yenileniyor. Yani öyle oyundan çık gir yapayım yenilensin olmuyor. Geldim mi o kısma? Buradan atlayacağım ya. Direkt aşağıdan devam edeceğim. Aynen. Rakunun olduğu kısmı geçtikten sonra sahil boyu devam edeceğim. Bak mesela. Daha gelir gelmez. Hatta aradığım şey bu herhalde. Bu haritada görünmüyor. Haritada görünmeyen birçok şeyden biri. Bunları da geze geze buluyorsun. Biraz haritayı da gez, biraz da merak etti mi? Kafa koymam lazım buraya bir tane. Aa, keşke yanıma alsaydım ya şu şeyi. Meşaleyi. Bak gördün mü ok işaretini? <laughs> Diyor ki yukarıya git diyor. O geyiği de çok uzaktan bulup getirmiştim. Buradan devam etmem yeterliydi halbuki. Koç var mesela. Bu da değil. Burada işte. Geyiği alıyorsun, takıyorsun.
Önemli. Burası. Burada bir tane geyik sandığı var çünkü. Ama önce buradakini açacağız. Bir tane demir sandık var, bir tane tahta sandık var. Fark ettiysen. Farkları ne diye soruyorsan. Bilmiyorum, ikisinden de hem para hem skin düşebiliyor. Bazılarını demir yapmak istemişler. Skill point düşüyordu bundan, öyle hatırlıyorum. Yanıltma beni ya. Boşa mı ben aradım burayı ya? Şurada bir ada gibi bir şey var. Oraya gittim mi bilmiyorum da şu an gidiyorum. Öyle çıkıyorum da hevesli hevesli hiçbir şey olmazsa var ya çıldırırım ha. Sadece bu mu var, ciddi misin? İntihar.